Evet arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir güncelleme haberi vereceğim. Bugün güncelleme gelecek. Bu arada 29 Nisan ve 18 Mayıs arası kademe korumaları kalkacak. İstediğiniz kademeyle rank kasabileceksiniz. Hiçbir problem olmadan bu şekilde rankınıza devam edebileceksiniz arkadaşlar. Bütün arkadaşlarınızla artık oynayabileceksiniz. Bu süre arasında olacak. Yeniden tekrar gelecek mi kademe koruma şeyi mücadelesi bilmiyorum. Ama bu yeni gelecek güncellemede bir 20 gün falan bu şekilde oynayabileceksiniz arkadaşlar. Bir de ayrıyetten size redeem kodları paylaşacağım. Bu kodlar sayesinde kalıcı kıyafet alabileceksiniz ya da süreli, her neyse işte kıyafetleri alabileceksiniz. Videoya geçmeden önce, kodları vermeden önce sizden ricam abone olup beğeni atarsanız, yorum atarsanız veya bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle şurada sağ tarafta şeye tıklıyoruz. Bu açıl susam açıldı galiba. Yok, açıl susam açın değildi. Nerede? Nerede şu etkinlik? Şu etkinlik neredeydi? Hep karıştırıyorum ya. Şu etkinlikleri hep karıştırıyorum maşallah. Bende de galiba unutkanlık başladı gibi. Heh, şurada arkadaşlar. Burada fazlasını al diyoruz. Fazlasını al dedikten sonra arkadaşlar buraya kodumuzu gireceğiz. Hemen şuradan yazıyorum arkadaşlar kodu. Bu şekilde 2 adet parçacık elde ettik. İkinci kodumuzu yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle de iki parçacık daha elde ettik. Üçüncü kodu yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle iki parçacık daha elde ettik. Bakalım burada bize ne çıkacak? Hemen bir iPhone 13 çıkartalım mı? Vallahi kask çıktı. <laughs> Kask çıktı. Süreli çıkıyor arkadaşlar. İkinci kask çıktı. Ne yapacağım o kadar kaskı? Parçacık çıktı. Üçüncü kask çıktı. BP çıktı. Ve şöyle de buradan 5 tane daha şey alabildik. Etkinlik dükkanından ne alabiliriz? İşte parçacık verdi yine. Bu kodlar bu şekilde arkadaşlar. Bilginize. Bu videomuzda arkadaşlar bu kadardı. Şimdi bir hızlı maça gireceğim. İzlemek isteyen arkadaşlar izleyebilir. İzlemek istemeyen arkadaşlar kendisine iyi baksın. Çıkmadan <laughs> önce abone olup bildirimleri açarsa, beğeni atarsa çok sevinirim. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Ki çok geç kaldım ki acaba buradan canlı canlı çıkabilecek miyim? Ay. Hemen şuradan Silah. Pompalı. Ha, pompalı oyun.
I need a weapon.
Ha, severim. Abi ver. Vermiyor.
I need a weapon.
Arkamdan vuracak gibi korkuyorum ya. Bakalım. Hop ver abi ya. Hadi. Şu güzelim bir pompalı versene. Daha nereye kadar gideceğiz böyle loot yapa yapa? Gider miyiz bir hafta boyunca ileri? Bak adam geldi. Abo öldüm. Tava alayım. Aa şaka mı oğlum bu? Nasıl oynayacağım ben bu oyunu? Versene pompalı. Ulan abi ben ne yaşadım öyle, bu ne?
Watch out!
Ver oğlum pompalı versene. Oyun bitti ya. Ver şu pompalıyı. Verdin. Allah Allah. Oğlum. Dalga geçiyor bu oyun benim. Ana S12K var adamda. Lan. Lan. Hah. Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Lan ölmedi. Hı hı. Ne? Ne oldu? Vururum öyle işte. Ne oldu? Ne oldu? Ulan ne adammışsın be. Oğlum ölmüyor lan bu. Çift atar var adamda. Hadi. Yere yatmış bak. Hadi gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Yapacak bir şey yok. Bomba mı alacak?
Gelseydin vururdun. Gelseydin vururdun abi. O. <laughs> S12K'sı var bir daha gelmedi, rushlamadı. Orada adam var, ben mi yanlış gördüm? Yanlış mı gördüm? Yanlış görmüşüm. Ha, sağda adam var. Ya canım yeni başlamış galiba ya. Kıyamam ben sana. 4 numara da oyundan çıkmış. Şuradan bir... O sen de gittin. Sen de gittin. Ne oldu? Karşıdan mı sıkıyordu acaba buna? Hoppa. Nereden sıkıyor la bu? Çatıda. Tamam. Tamam. Çatıdaymış beyefendi. Neyse. iyi oldu bu oyun. Böyle. Aa, o 2 saat pompalı bulamadım ya. Yani o kadar uzaktan pompalıyla beni vuramazsın herhalde ha. Şuradan karşıya geçeyim. Tek kaldım zaten. Tamam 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 canım. Hı hı. Ne satıyorsun? AVM mi atıyorsun oradan? Kardeşim benim, AVM mi atıyorsun oradan? Gel gel gel. O kadar mesafede vurdun ama. Şimdi ben ne yapacağım? Şuraya bir sis atmam lazım. Çünkü orada pusmuş olabilir. Şu uyanık beyefendimiz karşıda. Hop, biri tepeye doğru çıkıyor. Hop, bomba atalım. Vurma vurma vurma. Ay ay ay. Şuraya geçtim. Hadi sen de gel. Gel. Hadi. Hop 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 hop. Hop hop. Nerede la bu? Solda.
Ya S12 kaldı ya. Neyse, sağlık olsun arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Çıkmadan da bir beğeni atarsınız artık. Abone olursunuz değil mi? Bildirimleri açarsınız değil mi? Görüşürüz. <laughs>